Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kart açacağız. Ben çok çok az açtım. Çok az.
Futbolcu kartları açıyoruz arkadaşlar. Mustafa'ya dedesi bir kutu dolusu futbolcu kartı getirdi.
Evet. Evet.
Mustafa dayanamayıp bu kadarını açtı böyle. İçinden neler çıktı neler. Mustafa şimdi diğerlerini açacak.
2-3 tane Rafa Leao, bir tane Messi, ondan sonra bir sürü Hakimi, 2-3 tane Valverde, 2-3 tane Fred, ondan sonra bir sürü futbolcu çıktı işte Türk.
Evet. Bu kadar açtığı var. Bu kadar da açılacaklar var.
Şunu bekliyorum şimdi şunu.
Bakalım. Onu mu bekliyorsun?
Evet.
Evet, bundan çıkmasını istiyormuş Mustafa. Bakalım çıkacak mı içlerinden?
<laughs> Oo, çok
Aç bakalım.
Yine mi sen ya?
Ne çıktı?
Bir tane çıktı Hakimi.
Hep evimiz onunla doldu değil mi annem?
Evet ya, okulda açıyorum Hakimi.
O seni çok seviyor demek ki.
Bir tane böyle açacağız.
Mustafa bu kadar kart ne yapacağız Mustafa?
Vallahi daha fazla olur.
Kimler Mustafa gibi böyle futbolcu kartlarını çok seviyor?
Bizim sınıftakileri soracağım ben.
<laughs> Ne çıktı?
Bernardo Silva, Cristiano, Cristiano Ronaldo.
Göster bize de göster. Göster bakalım.
Cristiano deyince Ronaldo çıktı sandım.
Evet, o sandım ben.
<laughs>
Hadi bakalım. Daha bir sürü kartımız var. Bakalım istediğimiz oyuncu çıkacak mı?
Ben Neymar'ı da çok istiyorum.
Belki çıkar.
Ronaldo'dan çok, Neymar'dan çok Roberto Carlos.
Bakalım şimdi ne çıktı? Göster Mustafa, bize de göster.
Grealish, Pedri, David.
Göster bakalım.
Grealish en iyisi arasında.
Bu futbolcuları da sevenler yorumlara yazsın arkadaşlar.
Grealish'i biliyorum. Çok iyi. Foden gibi aynı. Şunu açalım hadi. Hadi sen de sen aç.
Bir tane de ben açayım bakalım kamera arkasında bana ne çıkacak.
Kesin sana Arda Güler çıkacak.
Bakalım.
Arda Güler'i de ben çıkartmadım. Ben şanssızım, şanssız. Bir tane Messi çıktı. O sırada benim şanssızlık Messi çıktıktan sonra.
Bakalım, açtım. Şimdi size göstereceğim. Kendim de bakmadım daha. Ne çıkmış?
Üçlü.
Böyle.
Bakayım. Bakalım. Grealish, Pedro daha yeni bana da çıktı.
Az önceki kartın aynısı çıktı.
Bunlardan da bir sürü o. Bana en yeni futbolcular lazım. Grealish, Patrick, Deniz.
Bir sürü kartımız oldu. Yine mi çıkmadı?
Gelen bütün futbolcular çöp, yemin ediyorum ya.
Hadi bakalım devam et. Belki istediğin futbolcu çıkar.
Bazıları seviyor da ben sevmiyorum bu futbolcuları ya. Allah'ım inşallah.
Courtois çıktı gitti ya.
Yine olmadı.
Courtois çıktı gitti, bir de Sterling çıktı ya. Of.
Ben seçeyim mi? Hangisini aç? Bakalım. Ben seçiyorum. Şuradaki şunu aç bakalım.
Ha, buraya bak, karışmış.
Bir, iki,
İlk önce ben size açacağım.
Üç. Bakalım. Cristiano Ronaldo çıktı. Ronaldo çıktı, gördün mü?
Ronaldo!
Sakin ol, sakin. Mustafa, sakin ol. Vereceğim, bir dakika, düştü.
Ronaldo!
Annenin seçtiği karttan Ronaldo. Mustafa, sakin ol.
Ronaldo!
Sonunda çıktı. Bu kadar kart açtık. Sonunda Mustafa'nın istediği çıktı. Mustafa, sakin ol anneciğim. Bakalım başka ne çıkacak? Mustafa'nın heyecanı. Çıktı mı sonunda? 100 tane neredeyse kart açtık. Sonunda Ronaldo'yu bulduk. Bir daha seçeyim bakalım. Bence şu. Şunu istiyorum. Bakın, bunu tekrar açacak Mustafa, bakalım. Şu kart arkadaşlar. Şu. Mustafa'yı bu kadar mutlu eden bu kart.
Oy. Oh. Oh.
Hadi bakalım.
Gari ne çıkarsa çıksın mutlu olmam.
Bu olmadı. Bir tane daha seçeyim.
Yok, iyi iyi.
Bir daha seçiyorum. Bunu seçtim.
Şunlardan çıkmıyor da.
Onu seçtim. Bakalım ondan ne çıkacak. Mustafa'nın mutluluğu. Sadece bir tane Ronaldo kartına bu kadar mutlu oldu Mustafa. 100 tane kart açtık. Bir tane Ronaldo'yu bulduk sonunda.
İlk önce size açacağım.
Aç bakalım. Ne çıkmış?
Modric falan.
Evet, bunda yok Ronaldo.
Bak, bunlar da iyi ha. Real Madrid'in kendi yıldızı zaten. Ben seçeyim mi bir tane de?
Seç bakalım.
Bu. Ya da Ronaldo'yu seçeceğim.
Hadi bakalım. Çıkacak mı?
Ronaldo'dan Ronaldo çıkarsa çok gülerim. De Jong çıkmış, o ne? Ronaldo ne? Ben ona bile bakamadım.
Ne çıkmış bunlar?
Hakimi yine mi sen gel?
Hakimi kadar Ronaldo.
Bir tane de ben açıyorum yine.
Hakimi kadar Ronaldo çıksa
Şu kartı açmak istiyorum.
Tamam, ben de bunu açayım.
Bakalım Mustafa tekrar Ronaldo'yu çıkartabilecek mi?
Ay. Rüyada değilimdir inşallah.
Tek elimle de kart açmak biraz zor.
Ay, ay. Oblak! Oblak!
Çıktı mı yine?
Oblak!
Hadi bakalım, bir daha istediği karttan çıktı Mustafa'ya.
Evet.
Anneye ne çıktı?
Ne çıktı?
Anneye de böyle bir şey. Ferdi Kadıoğlu çıktı.
Oy! Ferdi! Diego Carlos!
Oo, yine güzel kart çıktı. Hadi bakalım Mustafa.
Çok güzel.
Mustafa çok mutlu oldu. Buradan dedemize teşekkür ediyoruz.
<laughs>
Son birkaç tane kartımız kaldı. Ne çıktı?
Bak.
Wow, onlar da güzel. Bence bütün futbolcu kartlar güzel ama Mustafa Ronaldo'yu tuttuğu için ona çok sevindi.
Ve Messi.
Hadi bakalım.
İkisi de eşit gibi. Aç bunu sen aç.
Ver bakalım.
Ben bundan uğurlu bir şey hissettim ya.
Yine mi olmadı? Önce ben bakacağım bu sefer.
Kalemizde Dominik Diva. Güzel oldu. Çıktı mı?
Bak bakalım. Çıkmamış. Mustafa'nın sevdiği yokmuş içinde.
Anne, Fenerbahçeli futbolcular geliyor.
Kaç tane kaldı? Son iki, üç tane kaldı.
Hı hı. Artık Ronaldo çıktı. Bu kadar kart
Bence çıkacak. Hadi Ronaldo. Ronaldo. Hadi bakalım. Son bir tane Ronaldo daha. Bekliyoruz.
Yeter artık ya. Hakimi, Hakimi, Hakimi.
Bu çıktı.
Elimde bir tane kart çıktı.
Son iki kartımız mı kaldı Mustafa?
Barella.
Son şurada üç tane kartımız kaldı.
Al.
Hadi bakalım. Birisini anne açsın.
Ben edince koyarım.
İki tanesini de Mustafa açsın. Hadi Ronaldo. Bir kere daha gel.
Courtois'dan da çok
Hayır, Çıkmadı.
Ver. Versene bir.
Pedri. Böyle.
Anne, ben de şey sandım ya, Ronaldo.
Ronaldo çıkmadı. Mustafa bir an sevindi ama çıkmadı. Hadi son kartımız. Hep birlikte Ronaldo. Ronaldo.
Ronaldo. Ronaldo.
Hadi bakalım son kartımızdan ne çıktı? Icardi çıktı.
Icardi! Icardi! Son, son, son.
Son kartımızdan da Icardi çıktı.
Icardi.
Bu kadar kart açtık.
Eder Militao. Üçü de efsane.
Evet, şimdi bu kadar kart açtık. Neredeyse 100 tane. Bir tane Ronaldo, bir tane de Icardi çıktı.
Bir tane son.
Arkadaşlar, görüşmek üzere. Bizim kartlarımız böyle. Bir sonraki videoda eğer isterseniz bu kadar karttaki futbolcularımızı size gösteririz.
Anne, bir şey göstermek istiyorum. Dur. Bunun 500 katı kadar şey var. İşte. Messi çıktı bir tane de.
Hoşçakalın.